Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar.
Bugün yeni bir muhteşem bir gün yaşadık. Çünkü niye? Marmara Forum'da diş seti.
Evet, diş seti aldık biz, Marmara Forum'a gittik. Orada gezmeye gittik Miranur çünkü okul tatili oldu. Miranur'a karne hediyesi aldık biz. Ne aldık? Uzun zamandır istediği bir oyuncağı aldık. Çünkü reklamlarda devamlı görüyordu. YouTube'daki videolarda da görüyordu.
Evet.
Anneciğim Play-Doh dişçi seti, dişçi seti tamir edeceğim ben dişleri dedi. Doktor olacağım ben dedi. Değil mi?
Evet.
Biz de gittik aldık kızıma. Çok eğlenceli. Heh. Ne oldu?
Hadi açalım bunu artık.
Hadi biz açmıştık, şimdi arkadaşlar sizin için tekrar açacağız.
Sen buradan aç, ben buradan açayım.
Tamam, fark etmez annem, buradan açık zaten. Ben buradan açmama gerek yok. Bak buradan açık açmıştık zaten arkadaşlar. Şimdi içindeki...
Burada hamurlarımızı tek tek çıkartalım.
Evet. Çıkart bakalım hamurları. Oo, bir sürü de hamurlar var.
Şimdi amca çıkıyor içinden.
Amca mı? Ne amcası? Ha, amca.
Amca.
<laughs> Buna amca mı diyorsun sen Mira?
Ama ismi Play-Doh amcanın.
<laughs> Evet, Play-Doh.
Bak böyle bilgisayar da olabiliyor.
Bakalım. Ya ne bilgisayarı anne, bu ağzı, dişleri böyle.
Böyle
Diğerlerini de çıkart bakalım. Amca böyle kalsın. Evet, aparatlarını şöyle koyalım Miranur. Miranur masanı hep çizmişsin. Ay.
amcanın ağzı böyle bilgisayar gibi oluyor.
<laughs> Laptop gibi oluyor değil mi? Evet anneciğim, klavye tuşlarına benziyor.
Bu da makina.
Oo, bu çok değişik bir şey.
Bu sefer en güzel hamur geliyor.
Bunda hamurlar mı? Bir sürü hamur var gerçekten arkadaşlar. En güzel özelliği de bir sürü her renkten hamur olması. Şuraya bakın arkadaşlar. Bir sürü hamurlarımız oldu.
Bu sefer de
Başka neler var?
dişlerimize bakmak için sağlamı.
Evet, diş aynası. Başka? Başka bir şey var mı?
Kesme şeyi.
Aa, o diş teli yapılıyor annem onunla. Ben incelemiştim videolardan. Diş teli yapmak içinmiş o. Bak şu yeşilleri böyle bak. Şöyle diş teli yapılıyormuş. Hiç denemedik daha biz onu.
Bu da dişli çürükleri almamızı sağlayan diş çıkarması.
Evet, bunlarla da dişlerimizi çekiyoruz.
Başkalarda da var.
Ne var başka? Oo, bu da diş temizleme aparatı. Aa, bir de bu kalmıştı arkadaşlar. Bu da kalıp, diş kalıbı. Böyle dişleri, hamurları içine koyacağız. Sonra kalıp halinde bu amcanın ağzına böyle tek tek yerleştireceğiz.
Diş fırçası var burada.
Evet, diş fırçası da var. Bir sürü şeyler var. Mira, acaba bunlar hazır varken, aletlerimiz varken senin 3 tane dişin sallanıyordu. Çeksek mi acaba senin dişlerini? He, çeksek mi acaba?
Hayır.
Ne dersin? Salla. Ah, kendi tutacak böyle bak, ön dişlerin sallanıyor. 2 tanesi sallanıyor nasıl?
Hayır.
Çürük dişler olsun diye böyle içi yeşilli olan hamur yapmışlar. Çok güzel, onu bile düşünmüşler gerçekten. Şimdi bunu diş kalıplarımıza yerleştireceğiz. Evet, diş kalıplarımız da hazır. Kırt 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 hazırladık. Hamurlarımızı da koyduk. Şimdi bu amcanın ağzına böyle tek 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 dişlerimizi çıkartıp yerleştireceğiz. MiraNur şimdi yerleştirecek tek tek buraya. Buradaki gibi olacak. Sonra da MiraNur çürükleri temizleyip dolgu yapacak.
Çünkü dişi çok ağrımıştır Play-Doh'un.
Evet, çok ağrımış. Dişi çok ağrıyormuş. Evet aşkım. İşte hazır. Aç bakalım MiraNur. Oo, dişlerimize bak. Şimdi buradaki çürüklerin hepsini temizlemeye başlıyoruz. Nerede bakalım makinamız? Evet, makinamız burada. Şimdi MiraNur bütün çürükleri tek tek temizleyecek arkadaşlar. Oo. Evet. Hop. Evet. Oyuyor şu anda. Temizliyor. Evet. İşte.
Şimdi sıra bunda.
Evet, işte oldu.
Dur. Dur bir dakika.
Ne oldu?
Bunu yapalım mı?
Ha, şimdi dolgu yapacaksın işte.
Ay ay.
Evet. Ha şey. Biraz daha mı deleceksin, temizleyeceksin? Ha, biraz daha temizle hadi bakalım, çürük dişleri var mı? Ama temizlendi zaten anneciğim bak. Oyuk açıldı.
Ama ilk önce bunu da bakacağız.
Ha, bir de onunla da bak. Evet.
İlk önce ben.
<laughs> Kendi dişine mi bakacaksın önce? İlk önce ben diyor MiraNur, kendi dişlerini de önce bir kontrol ediyor. MiraNur, senin dişlerin sallanıyor. Sen hiç bakma boşuna.
İlk önce Play-Doh.
Hadi bakalım Play-Doh'un dişlerini de kontrol ettik.
Dolgu mu lazım? Kanal mı lazım?
<laughs> Kanal mı lazım, <laughs> dolgu mu lazım? Doğru söylüyorsun anneciğim.
Kanal.
Kanal mı? Of, kanal tedavisi çok zor anneciğim. Bence şimdi dolgu yapalım. Sen koy o hamurları koy.
Hayır, kanal lazım.
Kanal çok zor anneciğim. Sen dolguları yapalım önce. Koy bakalım önce şeylerini.
İlk önce dişi.
Kanal zor anneciğim. Önce dişlerimizi temizliyor bir de MiraNur fırçalıyor <laughs> önce. Evet. Fırçala fırçala fırçala. Bir sağa bir sola. Fırçala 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 fırçala.
Bitti.
Evet.
Aa, bu diş sallanıyor.
Şimdi dolgu zamanı. Şimdi iğne gibi bir şey var ya. İğne gibi yapmışlar bunu da gerçekten. Şimdi MiraNur size gösterecek arkadaşlar.
Hadi.
Hadi bakalım başlayalım böyle. Sıkacak MiraNur. Sıkabilecek misin annem, yardım edeyim mi? Bastır. Bastır bastır bastır. Oo, geliyor bak ucunda. Evet. Oo, evet.
Olmuyor ki. Azıcık geldi.
Bastır. Heh, iki elinle. Evet bak tamam. Azıcık koy zaten. Tamam, minnacık. Heh. Evet bakın birinci dolgumuzu yaptık.
İkinci.
Şimdi ikinci dolguyu yapıyor MiraNur.
Üçüncü.
Evet şimdi üçüncüyü yapıyor.
Dördüncü.
Üçüncü annem, bu dördüncü değil. Heh.
Dördüncü.
Şimdi dörde geçtik. Aferin benim kızıma. Şimdi bütün dolguları tamamlayacağız.
Dört.
MiraNur, bir sorunumuz var yalnız.
Şimdi bir tane dişi çekmen gerekiyor. Çünkü bu diş iyileşmedi hala. <laughs> Hadi bakalım, korkma, senin dişin çekilmeyecek. Anneciğim sen çekeceksin. Sen şu anda doktorsun. Çek bakalım Miranur Hanım. Bu diş iyileşmedi çünkü. Bayağı bir çürümüş. Çekmekten başka çaremiz kalmadı. Hı. Evet, önce kıpırdattı.
Şimdi çekelim.
Çek bakalım.
Bak ucunda.
Ay <laughs> düştü bile. <laughs> Sen çekmeden düştü Miranur. Diğerini de çek.
Çektik.
Hadi diğerinin hepsini çek bari. Hadi hepsini çek. <laughs> Diğerini de çek.
Ay bu ucunda zaten.
Evet.
Sallanıyor birazcık.
Evet sallanıyor. Onu da çek. Aa, çok acıdı. Çok acıdı Miranur Hanım. Çok acıdı. <laughs>
Annesi o, annesi.
Annesi annesi.
Bunun annesi benim.
Evet sensin annesi. Çekecek misin hepsini? Hadi bir tane daha çek son olarak. Sonra da videomuzu kapatalım. Oynamaya devam edelim. Evet. İşte şimdi çürük dişlerden kurtulduk. Tamam anneciğim, hiç diş kalmadı. Hepsini çektin sen, <laughs> yeter. Bütün dişleri çektim Miranur. Kız yeter, bütün hepsini çekme. Adam dişsiz kaldı. Nasıl yemek yiyecek? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu kapatıyoruz. Biz çünkü oynamaya devam edeceğiz Miranur'la. Gördüğünüz gibi Miranur'un yeni oyuncağı, uzun bir süre bununla oynar artık, elinden düşürmez. Sevdin değil mi oyuncağını? Babasına teşekkür ediyor Miranur. Teşekkür et bakalım, baba izleyince burada mutlu olsun.
Teşekkür ederim babacığım.
<laughs> Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de sen söyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz de böyle dişçi Play-Doh diş seti alabilirsiniz benim gibi. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.